Tarih Okudukça kanalından herkese merhaba. Ben Zeliha. Bugün 2. Osman'ın namı diğer Genç Osman'ın insanlık dışı feci ölümünden konuşacağım. Bir sonraki videodaysa Genç Osman'ın öldürülme nedeni ve kişiliğini anlatacağım. Aslında önce nedenleri anlatmam gerekse de bu sefer sonuçtan, yani ölümünden başlayıp geriye gideceğiz. Zira bu ölümün bu kadar fena olması sebeplerini de kaşıyacaktır. Hadi başlayalım. Genç Osman 10 Mayıs 1622 gecesi bir rüya görür. Rüyasında savaş kıyafetleriyle tahtında oturmuş Kur'an okumaktadır. Birden Hazreti Muhammed karşısında belirip Osman'ın sırtından zırhı ve elinden Kur'an'ı alarak kendisine bir tokat atar. Padişah dehşete düşerek peygamberin ayağına kapanmak istese de bunu yapamadan uykudan uyanır. Sultan bu rüyayı hocası olan Ömer Efendi'ye anlattı. Hoca Efendi, Haccı Şerife olan niyetinizde tereddüde düştünüz. Bu rüya size bir uyarıdır. Ayağına yüz sürmek rüyada nasip olmadı ama inşallah Merkadi münevverlerine yüz sürersiniz dedi. Burada şunu söylemek lazım gelir. İkinci Osman hacca gitmek istiyordur. Osmanlı sultanlarında hacca giden yoktur. Sultan bu rüya tabirinden tatmin olmamış olacak ki bir de Üsküdar'da Şeyh Aziz Mahmud Hüdayi Efendi'ye gitti. Şeyh ona, Kelam-ı Kadim Şerri Şerif'in hükmüdür. Cübbe-i alemi vücuttur. Bilip bilmediğiniz hareketinizden tövbe edin padişahım der. Yani demiştir ki Allahu Teala'nın sözleri kanundur. Tövbe etmeniz lazım gelir. Ayrıca padişahın İstanbul'dan ayrılmasının mahsuru olduğunu belirtir. İkinci Osman bunun üzerine önce Mahmut Efendi'nin sözünü dinleyerek İstanbul'daki evliya türbelerini dolaşmaya başladı. Hatta Eyüp Sultan'ı ziyareti esnasında çirkin bir olay gerçekleşti. Sultan Osman Bostancıbaşılara kurbanlarının kesilmesini emreder ve der ki şu kadar koyun şu kadar da sığır bulun. Bunun üzerine bostancı neferleri şehir kapılarında ve Karagümrük'te rastladıkları arabaların öküzlerini alıp götürdüler. Sahiplerin şikayetine ve feryadına bakılmadan değerlerinin 1/4'ü kadar para verdiler. Bu durumda böyle olunca herkes padişaha beddua etti. Aslında bu olayı neferler bilerek yapmıştı. Halkın da padişaha kin gütmesini istemişlerdi. Çünkü askerlerin büyük bölümü Genç Osman'dan haz etmiyordu. Bunu daha ayrıntılarını zaten bir sonraki videoda anlatacağım. Sultan Osman fikrini yeniden değiştirmiş olacak ki 1622 yılı Mayıs'ında hac yolculuğu için Üsküdar'a geçti ve aynı gün Osman'a karşı askeri ihtilal başlamış oldu.
Şeyhülislam Esat Efendi bunu öğrenince hemen bir fetva gönderdi. Padişahlara hac lazım değildir. Yerinde oturup icra-i adalet eylemek haccın üstündedir dedi. Üstüne bir mektup da Aziz Mahmud Efendi'den geldi ve mektubunda Sultan Osman'a bir fitne çıkacağını, bu yüzden hemen geri dönmesi gerektiğini yazdı. Sultan Osman yanında 500 yeniçeriyle 1000 sipahi götürüyordu. Halbuki padişahlar ava bile çıktıklarında 5000 yeniçeriyle giderlerdi. Bu hac ziyareti için seçilenlerin zabitlerine Üsküdar'a geçmek için emir gelince iki asker ocağının ileri gelenleri Fatih Camii'nde toplandılar ve şu karara vardılar. Nizam-ı alem için padişahlar haccı terk ede gelmişlerdir. Osman Çelebi'nin garazı onlardan asker toplamak ve ocaklarımızı kaldırmaktır. Rızamız yoktur. Bu hac meselesinden vazgeçecektir. Bunu söyleyen kalabalık at meydanında yürüdü ve bu yürüyüşe halktan da on binlerce kişi iştirak etti. At meydanında bir toplantı yapıldı. Toplantıda padişahı baştan çıkarıp bu sevdaya düşürenlerle fesada sebep olanlar hakkında ne yapmak lazımdır denilen bir yazı Şeyhülislam'a gönderildi. Askerin isteyecekleri kellelerin başında Hoca Ömer Efendi bulunduğu için Şeyhülislam hiç tereddüt etmeden katli lazım gelir diyerek fetva verdi. Hoca Ömer Efendi ile Sadrazam Dilaver Paşa ise çoktan kaçmışlardı. Bunu duyan Sultan Osman ulemanın ileri gelenlerini saraya davet etti. Ulema kendisine Kabe'ye gitmekten vazgeçmesini, Hoca Ömer Efendi ile Darüssaade ağasının sürgüne gönderilmesini istediklerini söylediler. Ancak Sultan Osman, siz bu meseleyle meşgul olmayın, onlar başsız askerdir, tez dağılırlar dedi. Ulema, padişahım asker taifesi toplandık da istediklerini ala gelmiştir deyince padişah, bu fitne erbabını siz tahrik ettiniz, evvela sizi kırarım sonra onları demişti. Padişah huzurundan ayrılan ulemanın saraydan ayrılmasına izin vermedi. Ulema heyetinin geri dönmediğini gören ihtilalciler Ayasofya Camii'nin minarelerinden sarayı tasarruf ettiler. Ancak içerideki bostancılar Sultan Osman'a ihanet etmişler, Bab-ı Hümayun'u açık bırakmışlardı. Orta kapıya kadar sarayın birinci avlusu bir anda Yeniçeri, sipahi ve halkın ayak takımıyla doldu. Orta kapıda açılınca divan avlusu istila edildi. Sarayda Babüssaade'den sonraki yer Enderun'u Hümayun'du.
Buraya sadrazam bile kafasına göre giremezdi. İhtilalciler gönderdikleri heyeti orada buldular. Ulema, biz söz geçiremedik, varın Sultan Osman'la siz konuşun dedi. Padişah işin hangi noktaya geldiğini hesap edemiyordu. Halbuki iş çığırından çıkmıştı. Esat Efendi kalabalığı temsilen gelenlere muradınız nedir diye sorunca hep bir ağızdan 6 kişinin idamlarını istediklerini söylediler. Bu kişiler Ömer Efendi, Darüssaade Ağası Süleyman Ağa, Sadrazam Dilaver Paşa, Kaymakam Ahmet Paşa, Defterdar Baki Paşa, Sekbancıbaşı Nasuh Ağa'ydı. Bu kişilere baktığınız zaman devletin başındaki önemli mevkilerdeki insanlar olduğunu ve 2. Osman'ın çevresini saran bir güruh olduğunu söyleyebiliriz. Bu güruh aynı zamanda 2. Osman'ın akıl hocalarıydı. Askerler her ne kadar bu zatları istese de bununla yetinmeyeceklerdi. Üçüncü kapıdan içeri giren birkaç asker Sultan Mustafa'yı isteriz diye bağırınca bu ses bütün askerler tarafından tekrar edildi. Sultan Mustafa Genç Osman'ın kardeşi ancak aynı anneden değildi ve Sultan Mustafa akıl sağlığı yerinde olmayan biriydi ve sarayda bir odaya kapatılmıştı. Sultan Mustafa'yı tahta geçirmek isteyenlerle beraber manzara tam bir mahşer yeriydi. Baltacılardan biri kubbeleri tahrip ederek hareme kadar geldi. Ancak Mustafa'nın kapatıldığı odanın iç taraftan kapalı olduğunu görünce binanın üzerine çıkarak kubbeyi baltalarla delmeye başladılar. Diğer taraftan Sadrazam Dilaver Paşa ile Kızlar Ağası Süleyman Ağa'nın cesetleri çoktan parçalanmış ve Sultanahmet meydanına bırakılmıştı. Ulemadan birkaç kişi padişahımız istediklerinizi verdi, daha kimi isterseniz gidip alalım dediler. Asker, biz padişahımızı bulduk, bundan sonra istediklerimizi ondan alırız cevabını verdi. Tüm bunlar olmasından hemen önce Sultan Osman Bostancıbaşı Hacı Mahmut Ağa'yı çağırtıp bir kayık hazırlatmasını ve yanlarına da bir miktar hazine yüklemelerini istemişti. Üsküdar'a geçmeyi düşünüyordu ve oradan da Bursa'ya geçecekti. Bursa'ya gidip tahta oturacağım, beni isteyen oraya gelir. Diyelim ki Sultan Mustafa padişah olmuş. Durumu birkaç gün içinde belli olacaktır dedi Genç Osman. Aslında Genç Osman'ın fikri şuydu. Asker madem beni istemiyor, ben buradan Bursa'ya kaçayım. Madem Mustafa'yı istiyorlar ki Mustafa'nın nasıl olsa akıl sağlığı yerinde değil, en nihayetinde yönetimde işler sarpa saracaktır ve ben de bu duruma göre yeniden belki tahta geçebilirim düşüncesi vardı. Yani Genç Osman kendisine olacakların halen farkında değildi. Bostancıbaşı Sultan'a bütün kayıkların kaçırıldığı haberini verdi. Bunun üzerine Vezir Hüseyin Paşa, padişahım Yeniçeriler Mustafa'yı, Et meydanındaki kışlalarına götürdüler. En doğrusu şudur ki biz de Ağa kapısına gidelim. Ocaklarına geldiğimizi öğrenince size zarar gelmez padişahım dedi. Sultan Osman bir an önce Anadolu tarafına geçmek istiyordu. Ne var ki bütün kayıkçılar, peremeci, salapuryacı takımı, şehrin hamalından tellağına kadar birçok insan ihtilalci askerle beraberdi. Genç Osman çaresizce vezirin teklifini kabul etti. Bostancıbaşı'yla beraber yanlarına 10 kese altın alarak ikindi vakti Süleymaniye'deki Yeniçeri Ağalık Sarayı'na geçti. Sultan Yeniçeri Ağası Ali Ağa'yı askere büyük bahşişler ve rütbe verilmesi vaadiyle Et Meydanı'ndaki kışlaya gönderdi. Ali Ağa, Sultan Osman bize sığındı, ocağımızın namusu vardır. Kendisini yeniden padişahlığa kabul edin diyecekti. Odabaşılarla konuşan Ali Ağa, yoldaşları Sultan Osman tarafına döndürün dedi. Odabaşılar, akşam oldu, sabah gelin yoldaşları toplayalım, siz kendiniz söyleyin. Hüda'nın yazdığı neyse o olur dediler. Her ne kadar odabaşılar böyle bir söz sarf ettiyse de taburların neferlerinin toplantısında şu karara varıldı. Yarınki gün söyletmeyin, vurun. Sultan Osman o geceyi Ağa kapısında geçirdi. Aynı geceyi Sultan Mustafa ile annesi Et Meydanı kışlasındaki Orta Camii'nde geçirdiler. Mustafa'nın annesi oğlunun vasiyesi sıfatıyla sadrazamlığa kızının kocası olan Kara Davut Paşa'yı tayin etti. 20 Mayıs 1622 Cuma günü, yani ihtilalin son günü, Yeniçeri Ağası Sultan Osman'ın huzuruna çıktı. Sultan Osman sabah namazını kılmış fakat giyinmemişti. Başı açık, üzerinde beyaz bir gecelik entarisi, belinde hafif bir kuşak vardı. Ayakları çıplaktı. Ağa, 2. Osman'ı teselli etmek amacıyla Yeniçerileri vazgeçirince gerisinin kolay olacağını söyledi. Yeniçerilerin en nihayetinde kendilerine sığınmış bir padişaha fenalık yapmayacağını söyledi. Sonra atına binip Et meydanındaki kışlaya gitti. Odabaşılar askeri kışla meydanına toplanmış, kendisini bekliyorlardı. Ağa bir merdivenin başına çıktı ve biraz sonra başına geleceklerden habersiz dua etmeye başladı. Ancak konuşmaya başladığında sözünün dahi bitirilmesine izin verilmeden şöyle bir ses yükseldi. Vurun, söyletmeyin.
Bir yeniçeri ağayı eteğinden çekip düşürdü ve oracıkta kılıçtan geçirdi. Cesedini ise ayağından sürüyüp Aksaray'da dört yol ağzına attılar. Artık onlar için ikinci Osman'ı alma zamanı gelmişti. Her adımda kalabalık çığ gibi büyüyordu. Tarihi bir kez daha hatırlatmakta fayda var. 20 Mayıs 1622 Cuma. Süleymaniye'deki ağa kapısı tam bir mahşer yeriydi. Sultan Osman henüz giyinmemişti. Saklandığı yerden yalın ayak, başı açık ve üstünde beyaz gecelik entaresiyle çıkardılar. Bir sipahi acımış olacak ki başındaki keçe külahını çıkarıp padişahın başına koydu. Bir başka yeniçeri de ayağındaki yemenileri çıkarıp padişahın ayaklarına geçirdi. Genç Osman at sırtında Süleymaniye'den Aksaray'a halkın alt tabaka güruhunun hem sözle hem elle en ağır hakaretleriyle getirildi. İsmi tespit edilmiş olacak ki 6. oğlu adında rezil serserinin teki Genç Osman'ın baldırlarını, kaba etlerini sıkarak edep dışı laflar söyledi. Hatta Osman ona bire habis melun diyerek bağırdı. At üzerinde vücudunu mütecaviz ellerden korumaya çalışırken padişahınız değil miyim, nedir bu ettiğiniz cefa, yapmayın diyerek ağlıyordu. Azledilmiş olan padişah Orta Camii'ne kadar ağlayıp sızlayarak götürülmüş, buna rağmen askerler edepsizlik ve hakareti elden bırakmamışlardı. Cuma günüydü. Müezzinler sala vermeye başlayınca kışlanın avlusundaki asker Sultan Osman'ın camide idam edildiğini zannetti. Katline rızamız yoktur, katledeni paralarız diye sesler yükseldi. Caminin içindeki zabitler Sultan Osman'ı pencere önüne getirip askere göstermek zorunda kaldılar. Pencereden Osman kalabalığa seslenerek, "Ağalar, bilmeden size cefa ettimse affedin. Benim ettiğimi siz etmeyin. Dün sabah padişah idim bakın, başım açık, ayağım çıplak. Halimden ibret alıp merhamet edin. Dünya size de kalmaz. Hangi padişahın kulları padişahlarına bu ihaneti yaptılar?" dedi. Yeniçeri ocağından turnacıbaşı ağa başından tülbendini çıkarıp "Padişahım temizdir, mübarek başınızı sarın" dedi. O sırada Sadrazam Kara Davut Paşa yanındaki bendesiyle camiye geldi. Yanında bu bende Sultan Osman'ı boğmak için ona kement attı. Sultan atik davranıp kementi tuttu. Bütün ocak ağaları koşuştu. "Neylersiniz? Bu yaptığınız dışarı aksetse asker cümlemizi kırar" dedi. Sultan Osman Davut Paşa'ya dönüp "Bre zalim, ben sana neyledim? İki defa mucibi katil cürmünü affettim. Mansıp verdim. Bana adavetin nedir alçak?"
Dedi ve Yeniçeri zabitlerine bu zalim beni komaz öldürür dedi. Ocak ağaları, yok padişahım, sizi kimse öldüremez. Ortalık bir miktar sükun bulsun, padişahımız yine sizsiniz diye teselli ettiler. Bu sırada Orta Cami'de birileri daha vardı. Onlar 1. Mustafa ve annesiydi. Mustafa'nın annesi Sultan Osman için siz bilmezsiniz bu ne sarı yılandır. Buradan sağ kurtulursa sizden de bizden de kimseyi komaz, öldürür dedi. Sultan Osman bir kez daha caminin penceresinden askere yalvararak benim sipahi ağalarım ve Yeniçeri ihtiyar babalarım, tazelik belasıyla münafık sözüne uydum. Beni buraya hakaretle getirmeseydiniz de orada öldürseydiniz ne olurdu? Beni istemez misiniz? Dedi. Avluyu dolduran asker hep bir ağızdan seni padişahlığa kabul etmeyiz, katline bile rızamız yoktur diye bağırıyordu. Tekrar ağlamaya başlayan Sultan Osman camideki zabitlere beni katletmeye razı değilseniz Sultan Mustafa'nın odasına hapsedin dedi. Bu arada Genç Osman'ın yanında getirdiği 10 kese altın yağmalanmıştı. Genç Osman ağa kapısına sadrazamı olan Hüseyin Paşa ile Bostancıbaşı Hacı Mahmut Ağa ile beraber sığınmıştı. Hüseyin Paşa öldürülmüş, ağa kurtulmuştu. Bu paşalara neden diş bilendiğini bir sonraki videoda aktaracağım. Hüseyin Paşa'nın başı gövdesinden ayrılıp Orta Cami'ye götürüldü. Hatta Sultan Osman'ı da Saka Çeşmesi'nin önünden geçirip vezirin cesetini göstermişlerdi. Genç padişah orada şu sözleri sarf etti. Bu mazlum bir günahtı. Her zaman kul hakkında bana iyilik söylerdi. Eğer onun sözüyle amil olsaydım başıma bu hal gelmezdi. Beni baştan çıkaran Hoca Efendi ile kızlar ağasıdır dediği rivayet olunur. Hakikat şudur ki paşanın sokak ortasındaki başsız cesedi ve sonra camide bir mızrak üstündeki kesik başı genç Osman'ı kendi akıbeti için endişelendirmişti ve Yeniçerilere ağlayarak yalvarmaya kadar düşürmüştü. Sultan Mustafa'yı Topkapı Sarayı'ndan tahta oturttuktan sonra Orta Cami'den Sultan Osman'ı alıp Yedi Kule'ye götürdü Davut Paşa'yla Yeniçeri Ağası Derviş Ağa. Yine müthiş bir kalabalık vardı ve yine Sultan ağır hakaretlere, tacizlere maruz kaldı. Bu sefer at yerine üstü açık bir yük arabasına bindirmişlerdi. Yanındaysa subaşı ketüdası olan ahlaksız bir adam vardı. Bu adamın lakabı Kilindir Oğrusuydu. Hırsızlığı lakabı olmuş bir erazildi.
İkinci Osman Yedikule zindanına sırtındaki entarisi de alınarak bir don ve bir gömlekle konuldu. Bu zindanın kemerli, dar, alçak bir kapısı vardı. Tavanı da ancak bir adam boyundaydı. Penceresi olmayan bir dört duvardı. Aslında tüm buraya kadar olan bölümde şunu anlıyoruz ki Yeniçerilerin içinde Genç Osman'ın ölümünü istemeyen, yalnızca padişahlıktan azledilmesinden yana olanlar vardı ancak başka bir güruh vardı ki bunlar kana susamış ahlaksız bir kesimdi. Üstelik bu kargaşadan faydalanan bir de Mustafa'nın annesi ve Kara Davut Paşa vardı. Genç Osman'ın hapsedildiği Yedikule'de zindancıların yanında Kilindir Oğrusu kaldı. İkindiye doğruydu. Kara Davut Paşa Kilindir Oğrusunu da alarak Sultan Osman'ın kapatıldığı kuleye girdiler ve içeriden kilitlediler. Sultan Osman hemen teslim olmadı ve var gücüyle mücadele etti. Davut Paşa ve diğerleri bir kişinin ancak geçebileceği dar ve alçak zindan kapısından içeri uzunca bir müddet giremediler. Ellerinde meşaleler vardı fakat kapı önüne biri geldi mi içerisi yine zifiri karanlık oluyordu. Tüm cebelleşmelerin ardından en sonunda Kilindir Oğrusu içeri daldı ve Sultan bir tekme atmak isterken sultanın husiyelerini yakaladı ve var kuvvetiyle vurdu. Genç Osman acı içinde dizleri üzerine çöktü. O sırada kement Osman'ın boynuna geçirildi ve bu delikanlıyı oracıkta boğdular. Cebecibaşı Osman'ın sağ kulağını keserek emredilen hizmeti gördüğünü ispat için Sultan Mustafa'nın anasına götürecekti. Burada şöyle bir not düşmek isterim. Naima bir vakanüvistir ve bu ölümün aslında bir balta vuruşuyla başladığını bildirir. Naima'ya göre Genç Osman 11 cellat tarafından öldürülmüştür. Ancak Reşat Ekrem Koçu ise bu olayı biraz önce anlattığım gibi aktarır. Bu bölümü gerçekten büyük bir öfkeyle ve sinirli bir duyguyla anlatıyorum arkadaşlar. Sultan Osman'ın gece olunca naaşına hakaret ettiler ve yine bir yük arabasının içine uzatarak üstüne bir hasır attılar ve Saray-ı Hümayun'a götürdüler. Ertesi gün cenazesi padişahlara yapılan bir merasimle kaldırıldı. Genç Osman, Osmanlı tarihinde öldürülen ilk padişahtır. Hayata gözlerini yumduğunda daha 18 yaşını doldurmamıştı. Genç Osman'ın cenazesi namazı kılındıktan sonra Sultanahmet Camii bitişiğindeki 1. Ahmet'in yani babasının yanına defnedildi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.